Herkese merhabalar, ben Burakhan. Bir süredir iş yoğunluğundan dolayı video çekemiyordum. Öncelikle kusura bakmayın. En son üniversite öğrencilerine yönelik endüstri mühendisliği ile ilgili bir video çekmiştim. Bir de üniversite tercihlerine yönelik bir video çekmiştim. O videoları çektikçe e, sorular gelmeye devam etti. Arttı bayağı da. Elimden geldiğince yorumlarda cevaplamaya çalıştım. Ama bazı sorular çok fazla soruldu. Diğerlerine göre de özellikle. Instagram'dan özelden mesaj atan arkadaşlar oldu tercihleriyle ilgili. Bu sık sorulan sorulardan bir tanesi de üniversitede diyelim ki sıralamam biraz düşük geldi. Üniversitede kendimi nasıl geliştirebilirim? Ya da sıralamanın düşük gelmesine de gerek yok. Üniversitede en iyi kendimi nasıl geliştirebilirim? Neler yapabilirim? Ve ne yaparsam işsiz kalmam, direkt iş bulabilirim. Bunun gibi sorular. Kısaca bu videoyla gelenler için ben mezun olmadan önce mezun gibi çalışıyordum zaten. İngiltere'ye bağlı Gartner şirketiyle çalışıyordum. Yine ilerleyen videolarda da bu konuya değinebiliriz. Nasıl buldum burayı, nasıl ilerledi süreç gibisinden. Sonrasında da şu an son iki aydır da Türk Telekom'da ürün yönetimi tarafında çalışmaktayım. Şimdi bu videoda da aslında hem kendi deneyimlerime dayanarak hem de üniversitede okuyan diğer arkadaşlarımın yaptıklarını gözlemlediğim kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videoda bahsettiklerimi uygularsanız eğer adım adım işsiz kalmayı bırakın, yüksek teklifler dahi alabilirsiniz. Bunu ciddi olarak söylüyorum ve denemiş görmüş birisi olarak söylüyorum. Fakat bu anlattıklarımı zincirin halkası gibi düşünebilirsiniz. Her bir halka diğerine bağlı. Adım adım takip ederseniz eğer çok rahatlıkla en sondaki o halkaya da ulaşabilirsiniz ve en iyiye doğru da gidebilirsiniz bu şekilde. Şimdi simülasyonda gibi düşünürsek üniversiteye ilk başladığımızda bizim hem diğer arkadaşlarla tanışmamızı sağlayan, hem hobilerimize vakit ayırmamızı sağlayan, hem de mesleki anlamda daha bir hazırlıktayken, birinci sınıftayken mesleği tanımamızı sağlayan şeyler kulüpler oluyor. Buna işte X Üniversitesi öğrenci kulüpleri ya da X Üniversitesi toplulukları şeklinde yazarsanız görebilirsiniz. Birçok alanda kulüp oluyor. Zaten öğrenciler kendileri de kulüp açabiliyor. Daha hazırlıktayken, birinci sınıftayken öğrenci üniversiteye yeni gitmişken bile kendi alanı ile ilgili kulüp açabiliyor. Siz de açabiliyorsunuz. Bu ne olabiliyor? Mesela satranç kulübü, dalış kulübü, tüple dalma etkinlikleri oluyor mesela. Tiyatro kulübü olabilir ya da mesleğinizle ilgili mesela işletme ve ekonomi kulübü olabilir. Burada işte işletme öğrencileri, uluslararası ilişkiler, endüstri mühendisleri bu tarz kulüplere daha çok yoğunlaşıyor. Farklı şirketlerden müdürleri çağırıyorlar, konuşma yapılıyor. Siz o konuşmalara katılıyorsunuz, müdürlerle tanışıyorsunuz, network elde ediyorsunuz. Ve de aynı zamanda mesela Alternatif Enerjili Sistemler Kulübü var. Bu da elektrikli araçlar yapıyor baştan sona ve bunlar tabii okuldan okula değişiyor. Yani bazı okulda bazı kulüpler varken bazılarında olmayabilir. Bunu yazınca zaten sizin karşınıza çıkacaktır. Kulüplerde genelde derslerin dışında kulüp odaları oluyor. O kulüp odalarında vakit geçiriyorsunuz. Oradaki arkadaşlarla tanışıyorsunuz. Hobilerinize vakit ayırabiliyorsunuz bu sayede. Veya kendi eksiğinizi eğer keşfederseniz o eksiğinize yönelik kulüplere katılabilirsiniz. Mesela ben ilk üniversiteye başladığımda çok fazla sosyal becerilerim yüksek değildi. Hazır cevap veremiyordum bazı şeylere. Sonuçta yoğun bir sınav ortamından çıkmıştım. Bunun için münazara kulübüne katılmıştım. Münazara kulübünde sizin hiç inanmadığınız dahi konular gelebiliyor ve on on beş dakika hazırlanma süreniz oluyor. Sonrasında onu savunmaya başlıyorsunuz. İşte mesela ne olabilir? Bu marketlerde satılan ürünlerde normal bilgilendirici yazıların haricinde reklam olmamalı, resim olmamalı. Bu olsun mu olmasın mı? Size on dakika içerisinde en iyi şekilde konuyu anlatıyorsunuz. İktidar tarafı oluyor, muhalefet tarafı oluyor. Birbirinize argümanları sunuyorsunuz. Böyle farklı kulüpler de var. Bu mesela beni çok geliştirmişti. Hala orada öğrendiğim şeyleri kullanıyorum. Eğitimler oluyordu, orada onlara da katılıyordum. Mesela kendi girişimimizde yatırımcılarla görüşmeye gidiyorduk. Sorular sorduğunda daha hiç üzerine konuşmadığımız bir soruya cevap verebiliyordum. Hatta ortam şaşırıyordu, hani çıkınca diyordu biz bu konuyu konuştuk mu ya, böyle mi demiştik falan diyordu. Sonradan o da alıştı. Yani bunun gibi aslında sizin hayatınızın tümünü etkileyecek kulüpler var. Aynı zamanda iş hayatınızı da etkileyecek. Buralara katılabilirsiniz. Aktif görevler alabilirsiniz. Bu kulüplerin aynı zamanda eğitimleri oluyor. Örneğin işletme kulübü Macro Level Excel dersi veriyor veya Microsoft dersleri veriyor. Siz zaten eğer mühendisseniz de işletmeciyseniz de herhangi bir bölümde mutlaka Microsoft'u en iyi şekilde bilmeniz gerekiyor. Ve bu sayede daha en başından kulüplerin verdiği eğitimlere katılarak da mesleki anlamda deneyim, tecrübe elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kulüplerin düzenlediği etkinliklerde de müdürlerle tanışıp ileride üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta onların çalıştığı şirketlerde staj yapabilirsiniz. Bunu yapan birçok kişi var. Çünkü özellikle staj bulmada, iş bulmada network çok önemli. Ben mesela Ankara'da ODTÜ'nün Just Career etkinliğine gitmiştim. Orada Türk Telekom'un operasyon müdürü vardı. Bir de Coca-Cola'nın Orta Doğu müdürü vardı. Onların kart vizitlerini almıştım çıkışta. E, konuşma sonrasında hemen yanına gidiyorsun, soru soruyorsun, dikkat çekici sorular sorarak ilgisini çekmeye çalışıyorsun. Sonrasında kartınız var mıydı şeklinde bir hani ufaktan kart vizit alıyorsun. O alışverişler oluyor. Sonrasında mesela aldıktan sonra tekrardan İstanbul'a geldiğimde eski üniversitemde o zaman kulüpte aktiftim. Management and Economic Club vardı. Orada aktiftim. Mesela onları konuşmaya çağırmıştım. Röportaj videosu çekmeye gitmiştik ve bu sayede aramızda bir kontak oldu. Hala görüşürüz. Arada konuşuruz mesela. Mentorluk görüşmeleri olur. Bu çok büyük fayda sağladı ve şirketlere mesela ileride üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta staj arayışı olduğunda onlara mail atabilirsiniz. Onlarda yer olmasa bile birilerine yönlendirir. Bu sayede staj ve işinizi kolayca bulmuş olursunuz. Bunun haricinde tabii hazırlık birinci sınıftayken kulüplerin yanında bir yanda da dil gelişimi çok önemli. Zaten her meslekte hemen hemen İngilizceyi çok iyi şekilde bilmeniz isteniyor. Ki işe girişlerde de genel yetenek sınavından sonra İngilizce testi size verilir. Siz onu çözersiniz. Eğer başarılı olursanız o şekilde kendinizi tanıtma fırsatı bulursunuz.
Yani o temel şeyleri geçmeden direkt insan kaynaklarıyla mülakat, birebir kendinizi anlatma fırsatına ulaşamayabiliyorsunuz. Ondan dolayı aslında İngilizceyi geliştirmek çok önemli. Şimdi üçüncü. dördüncü sınıflara doğru daha çok mesleki anlamda gelişim yaptığınız için çalışacaksınız, staj yapacaksınız, part-time gittiğiniz şirketler olacak. Bundan dolayı dil gelişimine çok fazla vakit ayıramayabilirsiniz. Ondan dolayı hani en başında İngilizcenizi geliştirmeye çalışırsanız çok iyi olur. Burada da benim tavsiyem yabancı arkadaşlar bulun ve onlarla bol bol pratik yapın. E, nasıl bulacağız falan diyebilirsiniz. Ya bir arkadaş mesela Sultanahmet'te turistleri ücretsiz gezdiriyordu. Ya da AIESEC gibi kuruluşlar var. Burada yabancılar var. Bu yabancıların bir gün boyunca bütün problemlerini çözüyorsunuz. İşte sim kartını değiştirmesi gerekiyor. Mesela onu değiştiriyorsunuz. Ve bu sayede onlarla aslında speaking practice yapıyorsunuz. Ya da hiç olmadı birilerini mutlaka bulup konuşabilirsiniz. Yani biz mesela hazırlık döneminde Starbucks'ta yabancıları bulduğumuzda onlarla beraber geziyorduk. Onları gezdiriyorduk Kadıköy tarafında falan. Ya oluyor bunlar. E, bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü dil öğrenmenin işe girmenin yanında en önemli noktası aslında kendinizi geliştirmek. Mesela bir programlama öğreneceksiniz. Türkçe kaynak olmayabiliyor ve bunu İngilizce öğrenmeniz daha iyi olabiliyor. Türkçe olsa bile İngilizce anlatan daha iyi anlatabiliyor. Örneğin yapay zeka alanında kendinizi geliştireceksiniz. Stanford'ın hocası, yapay zeka dersini veren hoca Coursera'da video çekmiş. Siz şimdi İngilizce bilmezseniz o kursu alamıyorsunuz. Ama İngilizce bilirseniz o yapay zeka dersinden faydalanabilirsiniz. Bunun gibi birçok örnek var. Mesela bazı programlar Türkiye'ye geç geliyor ama Amerika'da falan daha yaygın oluyor ve onların eğitimi de İngilizce oluyor. Bu sayede o programları daha gelmeden öğrenebilirsiniz. Böyle bir mimar arkadaşım vardı, söylüyordu mesela ve e, çok nadir bildiği için de büyük şirketlerden teklifler alıyordu. Bunun gibi hani kaynak öğrenmede de İngilizce çok önemli aslında. Özellikle nerelerden öğrenebilirim derseniz Udemy'yi tavsiye edebilirim. Ben Udemy'den çok fazla kurs aldım. Yani işletmeyle olabilir, ilgili olabilir, diksiyon dersi olabilir e, ya da sunum yapma dersi olabilir, yazılımla ilgili olabilir, yazılım programlama dersleri olabilir, mimarlıkla ilgili olabilir. E, Birçok konuda, farklı konuda ders var. Bunlardan faydalanabilirsiniz ve ücretler de daha düşük. Yani burada Coursera var. Coursera'da da yine düşük. E, hatta şey sertifika istemediğinizde ücretsiz dersler de var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Özellikle endüstri mühendislerinin mesela çok yönlü olması isteniyor. Yani sizin hiç tahmin etmediğiniz bir aldığınız eğitim karşınıza çıkabilir ve işe girmenize o eğitim sebep olabilir. Yani mesela ürün yöneticisinden U X U I bilmesi isteniyor. Yazılım tarafında bir te- tecrübesinin ya da en azından o konu hakkında hakimiyetinin olması isteniyor. Ya da siz proje yöneticisiniz örneğin, bir projeye zaman belirleyebilmek için az çok o projenin bağlantılı olduğu tasarım tarafı, yazılım tarafı, dijital pazarlama tarafı, lansman tarafı, satış tarafı, Bunların ne kadar sürede çıkabileceği, ne kadar bunlar hakkında hesaplama yapabilmeniz lazım. O tahmini zamanı belirleyebilmeniz lazım. İşte bu tarz alanlarda da çok yönlü olmanız sizi etkiliyor. Ondan dolayı yani farklı farklı konularda dersler almanızı tavsiye ederim. Udemy'den olabilir, Coursera ya da diğer platformlardan olabilir. Bu saydıklarımı bir başlık içerisinde düşünecek olursak ikinci kısımda bir girişimde çalışma. Şimdi siz hazırlık ve birinci sınıfta kulüplerde aktif rol aldıktan sonra, yönetimde bulunduktan sonra bir süre sonra tekrar ettiğini fark edeceksiniz. Örneğin etkinlik düzenliyorsunuz. O etkinlikte organizasyon becerileriniz gelişiyor. Ama yaptığınız şeyler artık aynı oluyor ve tekrar etmeye başlıyorsunuz. Bu zaman sizin bir arayışa girmeniz gerekiyor. Yani ben kendimi daha iyi nasıl geliştirebilirim? Burada karşımıza çıkan şey küçük girişimlerde çalışmak. Çünkü büyük şirketler sizi daha ikinci sınıfta falan, birinci sınıfta ya da almazlar. Onlar daha çok üçüncü sınıf, dördüncü sınıf kişileri alıyorlar sonuçta. E, o zaman arada bir şeyde ne yapabilirsiniz? Girişim, küçük girişimlerde çalışmak. Biz, e, ben mesela e, Koç Üniversitesi'nin araştırma merkezinde Social Pano diye bir şirkette çalışıyordum. Sonrasında BiTaksi'de çalıştım. Bunlar sizi aslında büyük kurumsal şirketlerden daha çok geliştiriyor. Çünkü bir şirketi çok yönlü görebiliyorsunuz. Yani e, mesela ben BiTaksi'ye girerken Python öğrenmiştim Udemy üzerinden ve BiTaksi'ye mail attım. Ben işte Udemy üzerinden Python öğrendim, belli bir seviyeye getirdim. Bunu artık deneyimlemek istiyorum. Gerçek hayatta uygulanan pratikle, pratikte kullanmak istiyorum. Ücretsiz çalışabilirim. Gerçekten hiçbir ücret istemiyorum. Sadece öğreneyim yeter benim için yazmıştım. Bu C E O'nun önüne düşmüş şans eseri ve demişken çağırın demiş. Sonrasında C E O ile C T O görüşmüştü benimle. Ben onlara aynı bu şekilde anlatmıştım. Onlar hani daha çok azmimi, o azmimi, mesajımı beğenmişler. Ücretsiz çalışma olayını. Sonrasında zaten biz böyle bir şey yapmayız, sana hak ettiğin değeri veririz demişlerdi. Yani bunun gibi yani siz kurslarda gördüklerinizi küçük girişimlerde uygulayabilirsiniz. Orada mesela tabii şu an daha büyük de o zamanlar daha başlarda sayılırdı. Orada mesela karşı tarafımda kurumsal iletişim vardı. Onun çaprazında dijital pazarlama, sağ tarafta da developerlar, yazılımcılar vardı. Yani aslında aynı oda içerisinde tüm birimleri görüyor gibi bir şeydim ve C E O da ön masada, yani karşımdaki masada yine oturuyordu. Yani direkt her yeri görebiliyorsunuz aslında, tüm çalışma alanlarını. Bunun gibi ama büyük şirketlerde ne oluyor? Belki I T ile, yani yazılımla pazarlama tarafı farklı müdürlüklerde bile olabiliyor. Bundan dolayı ilk başlarda hani küçük girişimlerde çalışmanız da daha iyi olabilir. Bunu aratabilirsiniz ya da kuluçka merkezlerinin girişimlerine bakarsınız. O girişimlerin kurucularını LinkedIn'de bulup işte ben gönüllü çalışmak istiyorum ya da ben direkt çalışmak istiyorum deyip onlar da çalışabilirsiniz ve inanılmaz deneyimler kazanırsınız gerçekten. Bizim mesela CoSpeak'te çalışan arkadaşlarımız birisi kolektifte direktör, diğeri yurt dışına çalışıyor ve gerçekten çok güzel bir konumda.
Bir başkası pazarlamada çalışıyor, yine o da iyi bir konumda. Yani aslında çekirdekte geliştirdiler ve şu an çok iyi konumdalar. Bunun gibi siz de hani girişimlerle başlayıp her alanı görerek daha yüksek yerlere ulaşabilirsiniz. Üçüncü adımımız da kendi işinizi kurmak. Bunun için çok böyle unique, özel bir fikre ihtiyacınız yok. Şu an pazarda olan bir fikri de yapmaya çalışabilirsiniz. Ya da ticaret, e-ticaret bile yapabilirsiniz. Ama mutlaka kendi işinizi yapmaya çalışın. Bu sizi hepsinden daha çok geliştireceğine inanın. Yani bazılarında görüyorum mesela bir fikir buluyor, onu eliyor. Yok ya bunu yapamayız falan diyor, bu kötü diyor. Bir başka fikir buluyor, onu eliyor. Üniversite hayatı bunları elemekle geçiyor. O, bu sefer de hiçbir şey yapamıyor. Ama şu an üniversitedeyseniz eğer tam riske girebileceğiniz yaşlardasınız. Herhangi bir kredi borcunuz yok, evli değilsiniz, herhangi bir işiniz yok. Yani tam riske girebileceğiniz zamanlardasınız. Bütçeniz kısıtlı bile olsa o kısıtlı bütçeyle ne yapabilirsiniz onun yolunu bulmanız gerekiyor. Önemli olan sizin bir fikri başlatmanız, onu şirketleştirmeniz ve kendinizi geliştirmeniz. Bu illaki süper böyle inovatif bir fikir olarak algılamayın. Örneğin kamera kiralayıp şirketlerin reklam tanıtım filmini çekebilirsiniz. Yani kamera çekim eğitimleri izleyerek o şirketlerin tanıtımını yaparsınız. Zaten bu işler referansla işliyor. Bir diğer şirket sizi referans verir. Bu şekilde kendi işinizi büyütmüş olursunuz ve daha aslında iş hayatına atılmadan bir gelir elde ediyor ve bir çevreye, network'e sahip olmuş olursunuz. Bundan dolayı mutlaka kendi işinizi kurun. Herhangi bir şey olabilir. Yani e-ticaret olabilir, Amerika'ya ürün satmak olabilir, kamera e, ekipmanı işleri olabilir ya da gerçekten bir girişim de olabilir. Benim gördüğüm şu, üniversitede mesela öğrenciyken girişim kuranlar ve sürekli bunun üzerine gidip pes etmeyenler çok iyi konumdalar. Daha geçenlerde işte edvido nokta com kurucusu Okan, benim sınıf arkadaşım. Beraber zaten derslere gidip geliyorduk. İkimizin de o zamanlar girişimi vardı ve notları böyle paylaşıyorduk. Çünkü ikimiz de gitmiyoruz. Bir yerden not alabilir miyiz diye harıl harıl arıyorduk. İşte Okan diyordu ki hani benim yerime imza atar mısın? Ben ona diyordum benim yerime imza atar mısın? Öyle bir şekilde idare etmeye çalışıyorduk. Geçen de gördüm Okan beş milyon değerlemeyle girişimi yatırım almış. Yine aynı şekilde birçok girişimde böyle ilerledi pes etmeyenler. Oyun girişim işte kanalı çağırmıştım Eşref Gil. Onlar da yatırım aldı, ikinci yatırımını aldı. Bilmiyorum şu an üçüncü yatırımını aldılar ama kendi ofislerini kurdular çok güzel bir şekilde. Yine onunla da belki bir video çekebiliriz. Mesela o da ilerletti ve bunun gibi birçok arkadaşım var. Birisi var mesela girişimini sattı. E, yatırım şirketi satın aldı ve şu an finansal özgür olarak devam ediyor. Belki onunla da video çekebiliriz. Yani bu şekilde mutlaka bir işe tutunun. O olmadı değiştirin, başka bir iş yapmaya çalışın. Örneğin E-ticarette başarısız oldunuz ama tabii hemen başarısız olduk değil de e, belli bir döngüye girdiniz. Değiştirin, başka bir şey yapmaya çalışın. E, böyle sürekli farklı fikirleri deneyin. Benim tavsiyem o olur. Mutlaka birisi size ışık verecektir ve o ışık üzerinden gidebilirsiniz. Diyelim ki başarısız oldunuz. Bir de o senaryoyu düşünelim. Başarısız olduğunuz senaryoda bile kurumsal bir şirkete girdiğinizde yine çok fazla deneyiminiz, tecrübeniz olacaktır. Çünkü mesela mobil uygulama e, yaptınız ve mobil uygulamanız tutmadı. Ama siz o mobil uygulamanın proje yönetim sürecini görmüş oldunuz. İşte onun tasarım süreci, analiz süreci, database, bu veri tabanının oluşturulması, prototipinin yapılması, frontend, backend süreçleri, bunların hepsini görmüş oldunuz. Kendiniz mobil uygulamayı yazmasanız bile bir yazılımcı ortakla çalıştığınızda o yazılımın nasıl işlediğini gördünüz. Aslında bir iş analistinin yaptığını siz orada girişiminizde görmüş oldunuz. Ya da bir proje yöneticisinin, ürün yöneticisinin, mesela mobil uygulamayı çıkardınız, Play Store, App Store'da pazarlama yapmaya çalışıyorsunuz. Bunun için tabii ki pazarlama eğitimleri izliyorsunuz, videolara bakıyorsunuz. Siz onun pazarlamasını yapmayı gördünüz. Bunun gibi aslında çok yönlü gelişiyorsunuz. Benim gördüğüm mesela girişimlerde çalışıp sonrasında kurumsala geçen kişiler, e, girişimde mesela bir tasarım işi olmuş. E, kurucu demiş ki yani bir öğreniver de bizim şu tasarım işini de yapalım. E, o tasarım programlarını öğrenmiş, onu yapmayı biliyor. Diğer şeyi yapmayı biliyor. Mesela e, ürün yöneticisi sunum yapacak. O bildiği tasarım programlarını sunum hazırlarken kullanabiliyor bu sayede. Yani çok yönlü geliştirmiş oluyorsunuz. Onun için her türlü win-win, e, kazan kazan senaryosu var burada. Bunun haricinde üniversitede çalışırken farklı farklı şirketlerde farklı farklı bölümlerde çalışmanızı tavsiye ederim. Özellikle endüstri mühendisleri için. Daha ne yapacağınızı bilmiyorsanız farklı alanlarda çalışın ve deneyimlemeye bakın. Örneğin pazarlamada çalışın, I T'de çalışın, üretim tarafında çalışın ve o sırada da ne yapmak istediğinizi mutlaka kararını vereceksinizdir. Bir diğer konuda örneğin bir bankada çalıştınız, finans alanında ama bambaşka bir yerde o finans alanı sizin ihtiyacınız olabilir ve direkt sizi işe alabilirler. Örneğin Yemek Sepeti'nin e, fintech, finansal teknolojik ürün yönetiminde sizi arıyorlar. E, siz bankada çalışmışsınız. Bu onlar için bir avantaj. Banka deneyimi var, finans deneyimi var. Direkt sizi oraya alabilirler. Yani bunun gibi şeylerle çok karşılaşıyorum. E, ondan dolayı her alanda çalışmaya, tabii bir alanda yoğunlaşarak ve çok yönlü kendinizi geliştirmeye bakmanızı tavsiye ederim. Bir diğer konuda referans ve torpil arasındaki farkı bilmek. Bu aslında konumuzun biraz dışında ama bunu anlatmak istiyorum. Çünkü bu bakış açısıyla hareket etmenizi tavsiye ederim. Torpil nedir? İşte birisi hak etmediği halde onu o konuma getirmek. Referans ne? Siz bir yerde çalışmışsınızdır. O kişi sizi iyi biliyordur. Başka bir yere referans verebilir. Der ki mesela bunu alabilirsin. Bu gerçekten çok kalifiyeli bir çalışan diyebilir. Bu sayede siz oraya geçebilirsiniz.
Üniversite hayatınızda da buna çok dikkat edin. Yani yaptığınız işlerde her zaman dikkat edin ve güzel referanslar biriktirin. Son işe girişimde mesela benden üç referans istediler ve birini arayıp cidden sormuşlar nasıl, iyi mi diye. Bundan dolayı çalıştığınız kurumlarda da veya kulüplerde, yerlerde iyi referanslar oluşturun. Son bir özet olarak geçecek olursak üniversiteye başladığımızda ilk başta kulüpler, kulüplerin yanında İngilizcemizi geliştiriyoruz ve ekleyebilirsek farklı bir dil de olabilir. Bunu geliştiriyoruz. Bunun haricinde sivil toplum kuruluşlarında çalışabiliriz. AIESEC gibi kurumlarda İngilizcemizi geliştirebiliriz ya da orada da yine profesyonel anlamda çalışabiliriz. Sonrasında bir girişimde çalışmak, küçük çapta da olabilir, orta çapta da olabilir. Bir mail taslağı hazırlarsınız, hepsine gönderirsiniz. Onlardan gelen dönüşlere göre başvurursunuz. Ondan sonra kendi işimizi kurmak mutlaka. Herhangi bir şey olabilir. İlla ki unique bir idea, çok farklı bir fikir olmasına gerek yok. Herhangi bir iş olabilir. Bu kameramanlık bile olabilir. Tanıtım filmlerini çekersiniz, YouTube'a yüklersiniz, referans elde edebilirsiniz. İşinizi büyütürsünüz bu referanslarla. Büyüttükçe de aldığınız parayı arttıra arttıra gidersiniz bu şekilde. Bunun haricinde de eğer kurumsal hayatta da çalışacaksanız farklı farklı şirketlerde kurumsal deneyimler elde ederek sonrasında da güzel bir C V'nizi, güzel bir background dediğimiz bu özgeçmişinizi oluşturabilirsiniz. Ve bu özgeçmişle başvurduğunuzda da çoğu şirket kabul edecektir. Özellikle üniversite zamanındaki o edindiğiniz networklere doğrudan C V'nizi gönderip onların dikkatini de çekebilirsiniz. Ya da LinkedIn'den iş bulmak üzerine bir video çekmiştim. Orada bahsettiğim taktikleri de uygulayabilirsiniz. Ama kendinizi geliştirdikten sonra mutlaka iş bulacaksınızdır. Hatta iş bulmanın da ötesinde yüksek ücretlerle, yüksek maaşlarla da işe başlayacaksınızdır. Bu videoda bunları anlatmak istedim. Yine diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.